8. sorumuz yine daha önce karşılaştığımız bir soru tipi. Hangisi durum ve iyelik ekini birlikte almamıştır diye soruyor. Hemen bakmaya başlayalım. Ülkemize. Bizim ülkemiz iyelik almış. Sondaki e ülkemize yöneldim. Haleki o zaman bir almış. Bir yolladık. İçindeydiler. Onun içi, bakın burada bir ne var? İyelik eki var. D nedir? Bu da hal ekidir. O zaman 2 de almış. Bunu da yolladık. Devam edelim. Ticaretlerini. Onların ticaretleri iyelik eki var. Sondaki i de ticaretlerini belirttim. Ticaretlerini işaret ettim anlamında kullanıldığı için hal eki. Dolayısıyla 3 de almış. Birincisi. Şimdi bir kelimenin kökü inci, yapım eki. Buradaki i de nedir? S'den sonra gelen hep ne oluyordu? İyelik eki oluyordu. Ama burada bir hal eki yok. Bu yüzden cevabımız Denizli. Uğrunda kelimesi peki onun uğru. Burada bir iyelik eki var. Kaynaştırma harfini yollayalım. Uğrunda. Da da nedir? Bulunma hal ekidir. Yani bu da almış. O zaman demek ki sadece birincisi kelimesi iyelik almış, durum eki almamış.